Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Ay.
Kırtasiyede bu aldık bu
Arkadaşlar kırtasiyeden slime aldık. Hem de mor renkli. Açacağız şimdi. Bakalım Aymina nasıl oynayacak? Evet.
Bu kutunun içinde neler var?
Evet açtı. Arkadaşlar slime. Ay slime'ı nasıl? Ay arkadaşlar görüyorsunuz slime'ın büyüklüğünü. Ne kadar büyük bir slime.
Şile.
Aymina ne kadar büyük bir slime. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abi ne
Slime'la ne yapıyor Aymina? Sık bakalım. Ay duyuyor musunuz sesleri arkadaşlar? Arkadaşlar duyuyor musunuz sesleri? Aymina'yı takip etmeyi unutmayın.